Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz yeniden. Ee, bu arada e, bugün yanında kamera yok. Niye bilmiyorum. Açmayı unuttum. Bir de tam hazırlıklı değildim kameraya. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Biraz hasta oldum. Boğazım acıdı. Ama iyileştim. Aa, bir, biraz korktum korona mı diye. Ama korona ile alakası yokmuş. Korona. Ay korona korona çıktım dünya turuna. Şimdi biz en son köydeydik. Eşyalarım hepsi doğru. Ben gereksiz eşyaları biraz atayım. Vallahi zombi senin ağzını burnunu kırarım ha. Bak, gereksiz eşyaları atacağım. Şimdi creeper gelir patlatır falan beni. Creeper'a çok kız kızarım bak. Ben Creeper'ları hiç sevmiyorum Minecraft'ta. Şu anda gereksiz yanımda bir şey yok. Bir milyon tane ekmek yapabilirim istesem. Hatta yapabilirim. Yapsam mı? Yapacağım. Ama biraz zombi mi öldürsem? İlk. Ama aa, madenci bu biz madenci gel, girdik mi? Girmemiş olabiliriz bak. <gasps> Arkadaşlar. Yine iki tane elmas bulduk. Abi biz neden bu kadar şanslıyız? Neden bu kadar şanslıyız yahu? Allah Allah. İyi şu etleri altın parçasına gerek yok be. Öf be. İki tane elmasım var zaten be. İşte böyle be. Bir lav elim be. Lavı ben dökmüştüm be. Niye bilmiyorum be. Niye bu kadar be diyorum be. Neyse. Oğlum çok iyi. Burada turplar murplar var. Yemek sıkıntım gram yok. Bugün direkt doğaçlama bir pat diye videoyu açtım arkadaşlar. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kask var orada alem ben. Kask alem. Kask alacağım. Çubukları at be. Şu kaskımı bir alem.
Altın kask. Şunu giy, bunu giy. Bence iyiyiz. Heh. Şimdi bize bir yatak lazım. Köylülerin yatağını, yataklarına da bence uyuyabiliriz. Hiçbir yerde mi yatak olmaz mı? Heh. Niye böyle vuu diye ses geldi? Neyse arkadaşlar. Hem uyuyayım bir de hemen geliyorum. Arkadaşlar uyumaya çalıştım. Uyuyamadım. Yaratık varmış. Zaten sabah oldu. Neyse. Burada her şey, burada bir sürü eşya var. Ben atmıştım bunları. Vallahi öldürürüm seni ya. Vallahi git be. Demir kılıçla öldürdüm bak. Elmas kılıçla öldürseydim düşün. Bak neler olurdu. O. <laughs> Bak düşün neler olurdu. Allah Allah. İki tane elmasım var zaten. Hiç madene girmeden elmas buldum. Bence dünyanın en şanslı insanıyım. Şimdi bugün ne yapalım? Bugün ben şu odunları bir çevireyim. Ama bu köyden bir tane ev seçmemiz lazım. E, kuleyi mi seçsem veya şu kısım nasıl? E, buraya bir bakalım. Benim ilk başta kaldığım yer. Ama kuleye de bir bakmak istiyorum ben ya. Şurada kale var çünkü. Bir iki bölümlüğüne bunların evlerinde duracağız arkadaşlar. E, neden diye sorarsanız şu anda pis Creeper. Buraya nasıl geldim? Abi. Bir anda direkt pis Creeper dedim ya. Allah'ın belası Creeper. Eve tam giriyordum. Çık çık pat. Bir patladı. Her şeyi yok etti manyak.
Bunun kapısı buradaydı. Neyse buradan evimiz Creeper patlamasına uğramış bir ev. Değişik. Bayağı bir katlı, büyük katlı bir ev. Ha, ben bu evi istemiyorum. Creeper patlattı çünkü. O zamana kadar şu evde uyuyalım. Bizim ev. Şu evde uyusak mı lan? Bu ev mi olsa ki? Bu evde değişik şeyler var ama benim ilk başta girdiğim ev nerede? Şura mıydı? Ha, dur. Madencide mi dursak? Arkadaşlar şu anda bir tane eve yerleşmem lazım. Sandık falan koyacağım evin içine. Ha, buraya yerleşsem işte. Şimdi bir, bir, bir her şeyin bir, bir, bu, bu, bir buraya bir koyalım. Koyayım. Abi şunları bir çevireyim ya. Bir sandık yapayım. Crafting kit yapmam lazım sandığımı. Yaptım. İki tane. Şimdi bunları yan yana koyalım hemen buraya. Bu arada bu geçici bir ev yani. Bir iki bölümlüğüne burada duran durayım diye bir ev yani. Yani burada hep yaşamayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şu anda bir odunlarımı bir saklayabileyim. Bir elmaslarımı saklayayım. Bir koyabileceğim bir yer olsun diye buraya aldım. Bütün odunlarımı koyayım. Ben bir sürü odun yapmıştım bildiğiniz gibi. Toplamıştım. Şunları da koy. Ee, diğer odunlar burada. Hmm, hızlı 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 hızlı. Öf, tam yetti. dört stek odun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz stek odun, bir de yirmi dörtlük var.
Bayağı bir şey var yani. Şunları da bir koyayım. Bir hepsini bir koyuyorum arkadaşlar. Sonra gerekli olanları alacağım. Köy bulduk, yaşadık yani. Bir şunları bir alem. Şunu da koy. Şunu koy. Hatta bunu al. Bir yataklarımı da bir koyayım. Bir yatak buraya. Bir yatak buraya. Yat beyaz. Yat ak yani. Yat beyaz. Keşke böyle bir şey demeseydim. Milyarlarca ekmek yapıyoruz. Yemek sıkıntısı diye bir şey kalmadı. Bayasını şuraya koyalım. Şu zili de. Kaç. Kapımızın önüne. Allah belanı, buraya değil. Şuraya yapıştıralım. İyi, bir iki bölümlüğüne burada bence geçir yaşarız. Veya zili de alem ben. Zaten minik bir ev olacak. Yaşayabilmek için zaten ben bu zili alıp şeye koyayım. Sandığa da bugün de köyden biraz yararlanabileceğimiz kadar yarar, yararlanalım. Oku alalım, yaylarımızı alalım. Alalım da alalım. Başka ne alabiliriz? Bir de şurada bir balta var mı? Balta da alalım yanımıza. Odun kırarız. Bu arada arkadaşlar evi köyün yanına yapacağım. Neden dersiniz? İstediğimiz zaman köyden gelip yararlanabiliriz. He bak köyden böyle şöyle şeyler toplayacağım işte. Ya, yararlanıyorum köyden. Full yararlanıyorum. Bence çok iyi. Şu goleme oha.
Şu evin güzelliğine bak. Yuh dur dur dur. Ben direkt buraya yerleşsem mi ki ya? Şurayı kapatırız. Be, öf. Mimari de güzel. Masa da var. Ben buraya taşınıyorum. Arkadaşlar bir anda gözün döndü diyeceksiniz. Yani bir anda evi gördün direkt taşınıyorsun diyeceksiniz. Taşınmayacağım. Neden? Arkadaşlar evin güzelliğini görmediğiniz için ben oraya taşınacağım. E şuradan eşyalarımı alayım hemen gidem ama şu odundan biraz to- toplamam lazım. Köylülerin evine zarar vermek istemiyorum. Ora benim şehrim. Yani köylünün evi ne yıkarsam kendi evimi yıkmış gibi olurum ama köylüleri istersem öldürürüm ama ilk bir golemle bir gün savaşacağız. İyi, benim eve ben bir gidem. Benim ev nerede? Şura. Şuraydı değil mi? Buraydı. Güzel dediğim ev de şurada. Ben bütün eşyaları alayım. Taşınıyoruz. Taşınıyoruz arkadaşlar. Sandıklar bende. Bütün her şeyi oraya koyacağım. Geleceğim, taşınıyoruz çünkü. Evin güzelliği öyle bir güzel ki. Balkonu da hazır. Balkonu da güzelleştiririz. Bir yatak da var. Mimarisi efsane. Ben niye mimari diyorum bu kadar? Mimarinin daha ne demek olduğunu bilmiyorum. Falan diyorsun. Her şeyi koy. Arkadaşlar sağda solda bazen mesajlar geliyor. Gözüküyor mudur bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yeni ev. Ben direkt bu arada hiç bayağı bir bölümü burada geçireceğiz. Veya bütün bölümleri orada geçirebiliriz. Siz bir yorumlara bir yazın arkadaşlar.
Ama ben kendim bir ev yapam, yapayım mı? Ben kendim ev yapayım derseniz ben kendim yaparım tabii, sizin kararınız. Siz karar verin, ben de şaşırdım ne yapayım diye. Siz bir söyleyin bana. Yorum atın. Yorumlarda belli edin kendinizi arkadaşlar. Ben ona göre her şeyi yapacağım, söz veriyorum. Efsane ev ya. Gerçekten efsane. Şuradan mesale de kırarım. Evde mesale yoksa umurumda değil. Şuradan mesale alırım. Mesale yok diye evi değiştirmem yani. <laughs> O mesale yok evde. O hemen evi değiştirmem lazım. Öyle yapmam. Bak tam şurada halı da var. Şimdi bu evi dizayn edeceğiz. Şimdi ilk craftingimizi bence şuraya bir koyalım. Sonra zillerimiz. Pat pat. Şimdi başka. Şunu şöyle koyduk. Üst kat. Üst kata yanlış güzel yapamamışlar. Ben üst katı güzelleştireceğim. Yürü git köylü. Öldürürüm. Geldi yatıyor ya. Neyse biraz bekle bekle. Sen bekle. O kadar beyaz odun topladım da yani ne bileyim. Abi. Şurayı ben bir kapatayım. Bir tane boş merdiven var. Onu kırayım. Yemek masası bile var. Evin. Şimdi yukarı kata da bir şeyler koyalım. Yukarı kata mesela bunu koyalım. Bunu böyle koyarım. Yukarıya da bir yatak koyacağım. Şurada iki tane kapı var niyeyse. Şurada çitleri güzel yapamamışlar. Balkonu büyüteceğiz. Bir eve bir yerleşelim biz bir. Bence iki tane kapı bol mu ki? Bilmiyorum. Bir tane daha yatak koyacağım ben buraya. Şuraya. Koyalım bir tane daha yatak. Chest'imiz burada bence güzel.
Ee, şuradan şunu alalım. Bunu da üst kata yerleştireceğim. Şöyle. Bugün e, tadilat yapıyoruz. Resmen. Dur. Bir hemen biraz çit yapayım ben. Bir de biraz odun alayım. Çit nasıl yapılıyor ki? Bayağı yaptım. Şimdi balkonu kırıyorum. Ana ben bilmiyordum ki. Neyse şunu yine koyalım. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Bir tane balkon da kocaman oldu ha. Evden daha büyük. Güzel oldu, güzel güzel. on bir tane çitimiz. Beyaz çit koyacağım ya. Beyaz istiyorum. Beyaz koyayım. Beyaz odunum var değil mi şu anda? Ha, yanımda.
Arkadaşlar şu anda öyle bir o kadar şey yaptım ki ben bile anlamış değilim. Bu eve ben yerleşelim ben. Yerleşelim bence. Zaten evi büyütürüm ben. Bir iki kat daha çıkarım. Şuradan oda çıkarım. Şuradan mesela koridor yaparım. Merak etmeyin, bu kadar odunu boşa toplamadım. Veya ben iki tane bir tane ev yapayım da buna bir böyle geçitle bağlantılı mı olsa ki lan? Öyle de yapabiliriz arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. on bir tane. Ya ben şu köylüyü atacağım da. İki tane yatak var evde. İstediğim yatakta uyurum. Şu köylü bir defolsun ya. Şu köylü bir defol git. Ay yürü git pardon. Takas diyor lan. Bak kazık değil. Bak bu kazık değil. Bak şu hatta hiç kazık değil. Bu bilmiyorum. Bak aa bu kazık. Şu kazık da. Seni sevdim. Ama yine de yürü git. Ay. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Öldürürüm bak. Dışarıda golem var. Golemden korkuyorum. O beni istese çok rahat öldürür. Golem olmasa bu köylüyü ben on bin kere öldürmüştüm. İyi ki golem var lan. Bir golem olmasa. Çünkü golem beni direkt öldürür. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bayağı bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoya altı like gelirse çok mutlu olurum. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.